Millet İttifakı Yozgat İl Parti Başkanları gazeteleri ziyaret etti.
Şu anda miting çalışmalarımız olmuyor. Saha çalışmalarımız çok az oluyor. Birebir çalışmalarımız kanaat önderleriyle oluyor, STK'larla oluyor. Biz burada basımızı ziyaretinde teşekkür amaçlı ziyaret ettik. Ahmet abimiz tarafsız, yansız ve insanları birleştirici bir gazeteci olduğu için de ona ayrıyeten teşekkür etmeye geldik. İyi ki varlar, iyi ki Yozgatlılar. Bu sebeple de ayrıyeten Ahmet abimize teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsun.
Beklentilerimiz güzel. Şu anda saha çalışmamız devam ediyor. Millet İttifakı olarak 6 il başkanına artı adaylarımıza programlar yapıldı. Herkes bir bölgede çalışmalarına devam ediyor. Şimdi Yozgat'ta Millet İttifakı olarak oyumuzu yükseltmiş bir haldeyiz. Ama tam belki istediğimiz seviyede olmasa da bu bizi sevindiriyor. Ancak şunu söyleyebilirim. İkinci turda inşallah Cumhurbaşkanı adayını seçeceğiz. Bunu da şeye benzetiyorum ben. İstanbul'un birinci turunda bir şekilde hile hurdayla ikinci tura geçtik. 800 bin fark atıldı. Bunda da öyle düşünüyorum. İkinci tur seçimlerinde yüksek bir miktarda oyla Kemal Bey kazanacak diye düşünüyorum. Kazanması da gerekiyor. 21 yıllık iktidar yeter artık. İyi yaptıysa da yeter, teşekkür ederiz. Kötü yaptıysa da yeter, teşekkür ederiz. Bir değişim istiyor insanlar aslında. Biz seçim zamanı kısa olduğu için kendimizi anlatamadık. Yoksa Yozgat'ımızın insanı gerçekten ben de kaygılarımın aynısını karşı ittifaka veren arkadaşlar da aynı kaygıları dinliyor. Ha burada görüyorum ki biraz konuştuğumuz zaman ikimiz de aynı kaygı, vatan kaygısı, millet kaygısı, ülkenin kötü gidişat kaygısı onlarda da var, bizde de var. Biz kendimizi belki kısa olduğu için tam anlatamamışık. O insanlara ulaştıkça, anlattıkça insanımız aslında onlar da kerhen o tarafa veriyorlar. Bizi işte üç cümleyle Yozgat'ta ve Türkiye genelinde siyaset çalışması yaptı. Erdoğan bu işi beceriyor. En iyi yaptığı iş algı operasyonu. Algıyı güzel yapıyor. Bu algıyla da terör, işte HDP, PKK, CHP bu üç cümle. Başka bir şey yok. Ekonomiyi konuşmadık. Devletin çöküşünü konuşmadık. Eğitimin çöküşü konuşulmadı. Sağlık çöktü konuşulmadı. Halkın şu anda içine düştüğü her konu hiçbirini konuşmadık halk olarak. Şimdi tekrar bunlar seçim bitti, yeni yeni gündeme geldi. Bu bir ula biz ne yapmışık diyor millet şu anda.
Yanlış yapmış. Yani verenlerin içinde bile pişman olanlar çoğunlukta. İnşallah bu seçimde ikinci turda bu seçimi Millet İttifakı olarak alacağız. Aldığımız zaman da Millet İttifakı sadece bir kişinin adıyla olmayacak. Bak burada ortak mutabakat anlaşmamız var. Şöyle kameraya da gösterebilirsiniz. 6 lider kendi fikirlerini bırakmışlar. 9 büyük başlık altında 2400 madde üzerinde anlaşma mutabakat sağlamışlar. Bu isimde de Türkiye nasıl yönetilecek, ekonomi nasıl yönetilecek, işte dış politika nasıl olacak, şahsiyetli bir dış politika nasıl yapılır? Bunların tamamı en önemli vurguları da adalet vurgusu. Adaletten, devletin dini adalettir, adaletle yönetileceği. Bu konuda inşallah ikinci turda milletimiz sağduyulu olacağına inanıyorum. Yozgat'ın da sağduyulu olacağına inanıyorum.
Yozgat'ta sandıklarda herhangi bir sıkıntı yaşandı mı sorusuna, Gelecek Partisi Yozgat Merkez İlçe Başkanı Ali Polat'ın cevabı şu şekilde.
Şu an Yozgat'ta yani öyle bir şey görmedik. Yani seçimler gayet iyi geçti. Yani seçimlerde tamam istediğimizi alamadık ama yani Yozgat'ta hilenin olduğunu hani zannetmiyorum, bilmiyorum yani. Yani burada güzel bir seçim oldu. Millet İttifakı olaraktan da yani başardık. Biz bugüne iktidara bir seçim kaybettirdik. Aslında bu güzel bir şey yani. Çünkü onlar da kazanamadı. Biz de onlara kazandırmadık. Ha bu şimdi Cumhurbaşkanı seçimi aslında bu bir seçim değil bence, referandum. Neden derseniz çünkü tek adam rejimini istemeyen halk bunu iyi düşünmesi lazım. Yani bu referandum bir anlamda yani. Biz yani bu Cumhurbaşkanı seçimi olaraktan değerlendirmiyoruz. Neden? Hani böyle bir tek adam rejimini yıkmak için ona göre yani Yozgat'tan oy bekliyoruz. İnşallah iyi olacak. Çünkü hani Yozgat'ta tamam bize şeye destek vermedi birini yani verdi ama yani veren vermeyene de teşekkür ederiz. İnşallah yani ikinci turda umudumuz var. Yani halk bunları görüyor. Yani umudumuz var yani. Hani böyle şeylerde Türkiye'de olmuştur hani böyle işte oy işte kayıpları çalındı falan filan. Hani örnekler var. Bazı işte arkadaş milletvekili adaylığına koymuş. Benim oyum sandıktan çıkmadı diyor. Benim oyum nerede diyor. Mesela hani bizim burada da bağımsız adamımız neyimiz olsaydı hani adam kendi oyunu verseydi çıkmasaydı derdik o adamın da oyu çalınır derdik. Hani şu an Yozgat için bir şey demiyorum. Ya, yani Yozgat'ta da teşekkür ediyorum herkese. Güzel oy aldık yani. Yine de iyi oy aldık. Yani burada da Millet İttifakı olarak hep birlik beraberlik içinde olduk. Yani güzel bir çalışma yaptık. Şimdi onun çalışmasını yapıyoruz işte. Cumhurbaşkanı seçiminde inşallah elimizden geleni yapacağız. De Merhaba Gazetesi'ne de teşekkür ederiz. Tarafsız yayın yaptı. Yani hiç parti ayrım etmedi. Yani biz takip ediyoruz. Aboneyiz ve gazeteye de okuyoruz yani yazılarında. Gerçekten yani Merhaba Gazetesi'ne de teşekkür ederiz.